KingProGamers'tan herkese arkadaşlar, bu güzellikte e, Survival'ın ilk bölümüne karşınızdayım da Skyge'den Kerem var. Kerem.
Discard'den her gün arkadaşlar, bugün sizlerle Survival'ın Survival Survival'ın ya vurma kanka.
<laughs> Survival Games. Tamam.
Survival'ın e, ilk bölümüne karşınızdayım. Respawn gibi bir şey yani. Geri dönüş. Şunları toplayalım, işimize yarar. E, arkadaşlar server biraz laglı olabilir. Çünkü Hamachi server yani.
Ben açtım arkadaşlar yani. Proyum abi. Söyleme.
E, internetimiz yani kötü şey olabilir.
Lan bloklar kırılmıyor. Onu açmayı unuttum.
Gel İbo. İbo gel İbo.
Blok kır... Lan bir dakika. Blok kırmayı ha, sonradan geliyor blok. Ya biraz laglı yani.
Hadi.
Ama açıdan başka ne beklersiniz ki?
Ee, evet, Hamachi biraz laglı.
Paramız yok. Nitrado'dan alamıyoruz.
Nitro'dan da aynen ondan da alamayız yani.
Oğlum çok lag var ya. Neyse idare edin.
Yani kanka kırdığımız blok sonradan geliyor.
İkinci bölüm böyle ol olmaz.
Yani İnşallah ikinci bölüm böyle olmaz.
Sikerim böyle lag ya.
Ve arkadaşlar bugün iki video gelecek. Onu da e, şey olsun, haberini vereyim.
Belki bir gün iki tane survival gelebilir. Takipte kalın.
Yok kanka şey.
Uzun süredir bu arada video yoktu.
Aha koyun.
Ay kes kes dur. Alayım ben koyunu. Aman koyayım seni.
Lag çok bayağı bir laglı kanka ya.
O kutsal dom şey e, koyun vuram vurulmuyor. Öldü.
Abi bayağı bir laglı.
Um var ya koyun oyun neydi? Aa kemik var mı lan? Dur şurada köpek var.
Kanka sesi donup donup geliyor olabilir bunun arkadaşlar. Oha şunu. O yüzden hepinizden özür dileriz.
Hayır donuk mu geliyor sana?
Hı?
Donuk mu geliyor sana sesim?
Senin sesin de bende donuyor kanka.
Hayır sen benim sesim sende donuk mu?
Evet.
Çok mu? Senin sesin donmuyor.
İbo. Ne?
Sesin çok mu donuyor?
Kanka ara sıra böyle.
Şimdi?
Ha, tamam. İyi, iyi gel.
Oğlum koyun bu lan.
Arkadaşlar şu anda Solar Flare'ın yeni pekindeyim. yirmi beş K özel paylaştı galiba bu peki.
Oğlum ben de Texture Pack'e girsem mi lan? Dur açayım ya da. Bir boy kuya mı gireyim? Huawei'ye mi gireyim? Bir boy güzel.
Ben Solar Flare'ın abi çok şey var ya. Ay. Ee, arkadaşlar bu odun kırma bölümü bayağı bir sıkıcı oluyor. O yüzden hepinize özür dileriz.
Durdursak mı ki? Yani bir iki stack yapalım.
Kerem.
Tamam, hatta durdurup e, yani videoyu durduralım, sonra tekrardan döneceğiz.
Aynen.
O da kesin.
Çünkü çok sıkıcı. Neyse, görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz tek odunu yaptık, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz yani. Kanka evimizi nereye yapalım?
Bilmiyorum, gel böyle düz bir yer bulalım gel. Gezelim şöyle.
Gel şu dağa, dağa çıkalım kanka.
Nereye de? Neredesin?
Şu arkandaki dağ var ya.
Oğlum nereye gittin lan?
Bak bak bak. Oğlum dağ var yani. Şu üste bak, yukarıya bak.
Hah.
Oha evin onun.
<laughs>
Tepe mi oldun?
Evet, bir şey olmaz.
Kanka şu dağa yapak mı ya?
Sikerim böyle aga. Donuk donuk gidiyor. Ha donuk donuk.
Oo burası çok güzel.
Oo.
Neredesin?
Güzelmiş. Yanındayım.
Bak burası çok güzel değil mi?
Görmüyor musun beni?
Şuraya bir ev yapalım mı? Şuraya kapatırız.
Olabilir. Olabilir.
Tamam başlayalım o zaman kanka.
Evet. Bir, ilk önce bir crafting table yapalım. Ne yapıyorum lan ben?
Benim dört stack artı on iki tane şeyim var kanka.
Benim dört stack.
Ben başlıyorum kanka ev yapmaya.
Oğlum sesleri kapat amına koyayım ben.
Nasıl bir ev yapayım? Üçgen bir ev yapayım mı?
Seslerden korkuyorum amına.
Kanka nasıl ev yapalım?
Kanka kutu gibi bir ev yap, yap işte. Kanka ben şuradaki şuradan bir tane kazma yapayım, taş kazayım biraz.
Dur o zaman.
Sen ev yap. Tamam mı? Çünkü şurada kömürleri kestim ben.
Ben başladım.
Kömürler var o yüzden. Oğlum büyük yap.
Tamam büyük yapıyorum zaten.
Arkadaşlar eğer arkadaşınızla oynamak istiyorsanız Skype'den yazın, ben açarım size, yarım saatlik oynarsınız.
Bu sen server işlerine mi başladın lan ama?
İsterseniz bir harita üzerine de açabilirim. Mesela korku haritası biz açacaktık da vazgeçtik. Yani giyemedi yani.
Kanka nasıl bir güzel ev oluyor mu? Zaten daha temellerini atıyorum amına.
Bakayım. Yok ya oğlum böyle yapma ya. Üçgen yapma oğlum.
Ha?
Bildiğin kutu gibi yapsana. Kır şunları.
Ama kutu gibi olmaz. Hayır.
Neden?
Ama kutu gibi çok kötü olur. Bana vurma sikerim ben öyle bir şey.
Ben hep sonra öyle yapıyorum. Güzel oluyor ama.
Aa, o survival'da ama.
Tamam bu da sonra. Sanki burada modlu oynuyoruz ama. Ben bir tane furnace yaptım.
Yarrağın tadına varan mı? Bak. Çok seksi bir ev oldu.
Biraz lag var.
Nasıl olmuş?
Güzel.
Şuradan da bir giriş yapalım bari. Ee, arkadaşlar bu bölümde iyidir yani, böyle kendimi övmek gibi olmasın da. <laughs> Yani bu bölüm iyi arkadaşlar. Hatta bir ara İbo demiştim. İbo düz bir alan aç. Gel şey atalım demiştim. Ee, neydi?
Ben kabul etmemiştim.
Ne atalım? Hız yapı kapışmaları atalım.
Hatta Build Battle oynuyorduk. Güzel şeyler yapıyor yani.
Yani.
on tane kömür oldu.
Kanka benim bir sanat yeteneğim var he. Ben tasarım da yapıyorum.
<laughs>
Vallahi diyorum.
Tamam, bir şey demedim.
Kanka var ya, şansımızda çok güzel bir alan bulduk ya.
Aynen, burası böyle güzelmiş ha. Ama arkadaşlar serinin devam etmesi için bu videoya bir like dermişim, şaka yap.
Like atmayın.
Ee, yani on like'ı geçsin yani.
Kaç like? on like isterim.
Güzel olur. Ya da beş. Takılın yani.
Geçer de onu, onu bilmiyoruz kanka, zor olabilir o.
Kaç like atarsanız o kadar ikinci bölüm hızlı gelir yani.
Evet yani mesela bugün attık videoyu, on like hemen geldi. İkinci bölümünü aynen
Yani bir saat sonra bir daha gelir. Anlatabiliyor muyum? Ben bir tane kapı yapayım mı? Yaptım. Bu arada oyun barışçıldı mı lan?
yaptı şey. Ve arkadaşlar şu anda aynen yani barışıldı kanka.
O zaman alalım ya.
Bana kazma yapsana kanka.
Difficulty bir. Oyun kolay alındı. O zaman ikimize de birer kılıç yapıyorum.
Kazma yapsana bana.
Hı?
Kazma yap.
Kazma mı? Dur. İlk önce kılıç yapayım ikimize de.
Kanka benim oğlum şu kemikte bir problem var. Anlamadım ki, sabahtan beri oyun oynarken sesler geliyor ya.
Al. Al al.
Hadi. O iron kılıç mı?
Yok şey. Taş.
Taş kılıç.
Hı.
Ha taş kılıç. Bana iron kılıç gibi gözüktü lan.
Olabilir.
Kanka şu bir dakika. Kürek yapsana.
İçerim şey mi? Çok lag var biraz. Kırılmıyor lan crafting table. Ha.
Çok e, arkadaşlar çok sıkıcı geçmiş olabilir yani konuşmadığımız için. Çık lan.
Aynen.
E, ama ileriki bölümlerde şehir kuracağız değil mi bu?
Eğlenceli olacak ya, köy falan buluruz.
Şehir falan kururuz işte, kule falan yaparız.
Hı.
İnşallah serverımızda biraz daha laksız olur.
İki kişilik açtım. Çok lag yok ama ne?
Ha, bloğu kırıyorum sonra tekrar eline geliyor.
Aynen.
Olmuyor. O sıkıntı. Yoksa oynanıyor.
Yani bir dakika.
Şöyle.
Altını kır direkt.
Kırıyor musun sen?
Chestler falan şey düşmüyor. Direkt şöyle altlarını kır.
Bilmiyorum oğlum.
Tahta mı yapalım altlarını?
Evet.
Biraz israf olacak ama neyse. Daha güzel görünür.
Güzel gözükmesi için. Şöyle. Şunu tekrar kır. Şunu da tekrar kır. Biraz küçük olmuş ev bir. Ee, bunu kanka ikinci kata da çıkar mıyız? Çıkarız ya.
Çıkarız çıkarız rahat. Abi laga bak ya.
Aynen kanka çok lag var ya.
Hamachi'den server'dan ne beklersiniz ki?
Anca bu kadar yani.
İdare edin.
Şu odunu kırsana kanka.
Bir şeyi iki kere kırmak gerek düşmesi için.
Aynen aynen.
Oğlum bu text pack'te odunlar çok güzel gözüküyor ya. Bu arada yünleri game mode'dan aldı falan demeyin.
Vallahi ben P P tek kanka.
Ağaç keserken koyunlar vardı. Yani onlardan aldım.
Onları da kestik. Abi böyle bir lag olamaz. Sanki cobblestone jeneratörü yaptık ama.
E, yatakları nereye koyayım? Şöyle yan yana koyayım mı?
Kanka yaptın mı? Kanka şuralara koy işte.
Bak kanka böyle güzel olur bak.
Koy işte ya.
Oğlum tahtanın üstüne koyulmuyor mu?
Ben şu evleri e,
Ova tahtanın üstüne. Ha şimdi koydum. O yatak biçimsiz.
ağaçları temizliyorum kanka.
<laughs> Yatak bende değişik gözüküyor. Neyse bir şey olmaz.
Ben de üzerinde anime var lan. Yatağın içinde.
Anime derken animasyon mu var?
Kanka anime izlemiyorum da anime. Ya şey ya Çin dizisi mi? Japon dizisi mi? Öyle bir şey var ya. O Creeper.
Ne? Creeper nerede?
Creeper. Kanka kömürden şey yapsana, meşale meşale.
Aa Creeper dur.
Allah ber.
Oğlum bu bize niye saldırmıyor? Dur dur.
Allah ber.
Saldırmıyor lan. Difficulty nor şey zor alayım o zaman.
Ha zor mu? Mal mısın oğlum?
Oğlum saldırmıyorlar.
Kanka beni op yapsana.
Dur bir dakika. Normal ha normal kalsın.
Op çek op.
Niye?
Op, o op alır mısın beni kardeş?
Abi ne yapacaksın? Tam bir şey yap.
Oğlum sen bir çek.
Tam ne yapacaksan yaparım ben seni.
Mal game rule çekeceğim kendime. Sana da çek.
Tamam ben çekerim.
Ne yapayım ama? Mal benim de çekmem gerekiyor. Vallahi bu çocuk gerizekalı.
Tamam ben seni de çekerim. Dur oluyor şöyle.
Allah yorumam başı oluyor.
Game rule. Rule. Keep inventory true Kerem <laughs> M R.
Mire.
Dur. Game rule rule name rule ya da dur. Ya da game rule rule name.
Yazamıyorum işte.
Oluyormuş dur. Tamam.
Inventory.
Kanka yap.
Tori.
Bu bölümde burada sonuna gelelim kanka. Çok uzun olmasın.
Oğlum daha bir şey yapmadık. Mal mısın oğlum?
Oğlum ne yapalım? İlk bölümden zaten o odun kıracağız, evi yapacağız. Ne yapalım abi?
Biraz daha maden falan yaparız.
Maden diğer bölüm benim kanka.
Ama biraz daha uzun olsun, çok küçük oldu.
Zaten kanka internetler yenilenmedi ya. Kasıyor.
Şey kanka. Çok bir şey yapmadık ama kısa oldu.
Abi zaten ilk iki bölümde ne yapacak abi? Ev yapacağız, odun kıracağız. Maden ineceğiz. İlk iki, ilk iki bölüm böyle geçecek zaten.
Ama on dakika bile olmamıştır, öyle diyeyim.
Ne?
Olmuştur on dakika.
Olacak abi. Benim de işime geliyor işte ya.
Biraz daha uzun olsun ya.
Kanka ben de çok uzun yapmıyorum ya. on, on dakika geçmiştir bence.
Ben şöyle bir gideceğim bakayım. Belki köy falan gelir.
Şu ben olur şu odunları kırdıktan sonra bitireceğim vallahi videoyu.
Tamam ben şöyle bir gezeyim.
Abi ya çok lag var.
Aynen.
Oğlum insan yardım eder lan.
Ne yapıyorsun?
Kanka ben de normal al kanka. Çünkü dışarıda yaratıklar var ya.
Oğlum saldırmıyorlar ki normalde.
Nasıl saldırmıyor oğlum? Biz ne yaptık? Game mode'da mıyız oğlum biz?
Hayır. Kolayı aldım zaten, kolaydı. Hani biraz önce normaldeydi, kolayı aldım işte.
Kanka, kanka gel yatak bari. Geliyor mu? Ha, tamam, yat hadi.
<laughs> Yatılmıyor mu?
Üstüne gelip yat.
Ha.
Üstüne gelip yat kanka.
<laughs> Kerem bekle. Bekle amık. <laughs> Mik, mal mik açık.
Kan Oha dışarıda dışarıda da otur.
Ne? Arkasında da ne ne?
Dışarıda da otur. Şey yap. Kır bunu.
Kanka dur ben biraz gezeceğim be. Birazcık gideyim.
Ben burada yatmak istiyorum.
Belki bu videodan sonra Survival Games gelebilir.
Kanka gel bitirelim ya.
Tamam gel. Evimizin önünde gel.
Gel. Şöyle bir bitiriş yapalım.
Bu videoyu
Ee, arkadaşlar e, bu serinin devamı için, devamının gelmesi için on like bekliyoruz sizden. Yapmadan.
<laughs>
Ee, ve videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Kapatmadım. Dur kapatayım.